Arkadaşlar merhaba. Bugün bayram. Hepinizin bayramını kutlarım. Bugün bayram hediyesi olarak bir tane böyle bir tane lol aldım. Çok heyecanlıyım açmak için. Hadi gelin hep beraber açalım. Şimdi annemden yardım.
Yardım. İyi bayramlar herkese. Ufak yardım yapıyorum şimdi ben size.
<laughs> Annemle beraber açmaya devam edeceğiz.
Aynen.
Bebek çok güzel.
Şimdi önce
Arkadaşlar bebek çok güzel.
dur bakalım şuradan bebeğimizi açalım.
Oradan mı açılıyor?
Bebeği önce çıkartalım.
Tamam. Ben diğer parçalarını kestim de şuradan bir şey engelliyor.
Dur bekle, tutuyor onu arkadan.
Evet. Arkadaşlar elli sürpriz varmış bu sırada. Şurada gitti ama şöyle ben kopardım açmak için ama açılmadı. Neyse. Evet, şimdi annem açmaya çalışıyor. Bakalım açabilecek mi? Çok büyük. Arkadaşlar şöyle bir bebek. Bir dakika. Şöyle bir bebek. Çok yüksek botları var. Evet, şöyle. Botları çok güzel ama. Şöyle. Şu teli çıkabiliyor. Çok tatlı. Ama birazcık şey, yani değişik bir bebek. Arkadaşlar lol salonunu en son açacağım. O yüzden şu şurada bir kalsın.
Önce sürprizleri mi?
Evet. Lol salonunu en son açacağım.
Tamam, salonu buradan çıkaralım.
Arkadaşlar salon çok güzel renkleri var salonun. Salonu ben çok beğendim. Bebeğimiz de oldukça güzel. Pembe saçlı. Şöyle. Pembe saçlı güzel bir bebek. Arkadaşlar ceketi çıkabiliyor ama ceketini çıkarmayacağım. Ee, yani kıyafeti falan çıkabiliyor. Botları ama gerçekten çok uzun arkadaşlar. Yani en, en uzun abla boyu.
Arkadaşlar en uzun abla demek. Şöyle şu yanları yıkalım. Bu sırada arkadaşlar pembiş pembiş çok güzel. Pudra pembesi, aralarında beyaz saçları var. Çok güzel. Ben çok beğendim. Ee, bu sırada ben sürprizleri açayım.
Bu arada sana şunu vereyim.
Acaba içinden ne çıkacak?
Al.
Arkadaşlar, çeşit çeşit yüz maskeleri. Çok çok farklı renkleri var. Wow. Şöyle çeşit çeşit tokalar. Acaba bu, acaba bu poşette ne var? Açalım bakalım. Arkadaşlar, bir koltuk. Hemen takalım. Wow. Takamadık. Hı. Arkadaşlar taktım. Çok tatlı bir koltuk. Çok beğendim. Aynı zamanda bu yükselip indirebiliyorsunuz. Çok tatlı. Hop. Tekrardan. Ama birazcık takmak da zor. Evet. Şunu bir kenara koyalım. Kenara koyalım. Diğer sürprizde ne var acaba? Çok merak ediyorum. Aa! Arkadaşlar bebeği tutmamız için bir tane yer. Hemen takalım. Allah. <laughs> Bugün takamadım hiçbir şey. Şöyle. Çok tatlı. Koltuk bebeği birlikte.
Bebeği tutturayım mı?
Evet.
Şimdilik.
Acaba sürprizde ne var? Şunu çok merak ettim.
Onu en son açalım o zaman.
Evet. Ah! Arkadaşlar çok tatlı bir manken çıktı. Acaba bunda ne var? İkinci manken da elbise mankeni.
Hemen diğer sürpriz.
Çok tatlı. Wow. Arkadaşlar bir tarak çıktı. Çok tatlı bir tarak.
Hadi bakalım açıyoruz.
Bakalım bunun içinden ne çıkıyor arkadaşlar.
Hemen bunu da alalım.
En büyük sürprizimiz bu. Oh. Arkadaşlar burada bir hazne var. Açalım bakalım. Arkadaşlar. Askılar. Bebeğin gözlüğü. Bebeğin biberonu. Arkadaşlar çok güzel. Ee, bunu saklıyoruz. Bu sırada. Şimdi arkadaşlar asıl bombayı açıyoruz.
Bir tane cırt cırt
Cırt cırt fermuar var. Onları çekelim. Hop. Arkadaşlar şöyle.
Bu tarafa doğru.
Vay.
Acaba içinde ne var?
Bu tarafa doğru.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Evet, su hazne. Ee, böyle bir şey çıktı. Evet, şunu koyalım şöyle. Şimdi bir bakalım. Gel. Evet, şimdi görüyor musunuz?
Şöyle yaparsan.
Tamam. Ee, arkadaşlar şöyle çok güzel bir şey. Hadi gelin bir bakalım. Burada Arkadaşlar burada bir ayna var. Onu hemen kaldırdım. Hemen aynanın şeyini soyalım. Harika. Tamam. Ee, bebeği, bebeği alalım. Allah. Şunu. Evet. Bebeğin bekleme alanı. Tokalar koyacak yer. Açılıyor. Bir dakika, kapatamadım. Burada. Tamam. Bir tuş. Arkadaşlar.
Şuralarda başka hazneler mi var?
Evet. Ama önce merdivenleri açalım.
Tamam.
Oraları en son açacağım. Çünkü orada e, sanırım değişik bir şey var. Salon ışıkları. Evet. Hemen. Evet.
Bu buraya mı?
Hayır. Arkadaşlar e, bu sırada annem aklıma getirdi. Bu koltuk taşınabiliyor. Şöyle. Saç yıkayacağımız zaman buraya, Allah ve buraya gelebiliyor. Arkadaşlar ama şu sallanıyor.
Onu şimdilik ortaya koy bence.
O,
Tamam, o her yerde kafasını yıkayabilsin diye bence. Bunu nereye koyacağız?
o, o arkadaşlar bu buraya
Tamam.
koydum. Şunu ben ortaya koyayım.
Aynen.
Şöyle. Tamam. Arkadaşlar bunu merak ettim ben. Şunu. Ha, duşakabin mi? Yok. Giyinme odası.
Hmm, evet, giyinme odası.
Yok. İçeceğini ver, verir misin?
Ya. <laughs> Evet.
İçeceğini burada yiyebiliriz. Arkadaşlar bir bu gitsin. Evet, burada müşterilerin bekleme alanı. Buraya birkaç tane daha lol koyabilirsiniz. Burada farklı <clears throat> tuşlar var.
Askıları alalım. Arkadaşlar.
Tara.
Heh. Arkadaşlar tarağını şuradan hangisine koysam?
Aşağıdakine koy bence.
Tamam, aşağıdakine. Evet. Koydum.
Gözlüğü.
Gözlüğü yukarıdakine. Yok, olmadı.
Sığmadı mı? Şeye de koyabilirsin gözlüğünü masanın üstüne.
Aa, masanın üstünde gözlük olmaz.
Onları zaten sonra tekrar yerleştirirsin. Muhtemelen diğer lollerin eşyalarını da koyarsın buraya diye düşünüyorum.
Evet.
Şimdi biz diğer yerleri açalım.
Arkadaşlar şuna bir şey bir yer buldum. Şu çekmeceler olabilir.
Aynen.
Evet, devam ediyoruz.
Bunların böyle koyulacağı yerler var mı?
Evet. Arkadaşlar, bunların koyulacağı yer bura.
Bunun.
Diğeri bura. Evet. Bunu farklı tarzlarda da yapabilirsiniz.
Hı hı.
Ben şimdi böyle şey yaptım.
Onu şimdilik şuraya koyabilirsin istersen.
Ee, ama bunu he, yerini buldum.
Hı.
Yeri şurada.
Aynen. Tamam. Şimdi şu şunları merak ettim ben Cemre.
Evet.
Orada var mı alanlar?
Onları en evet var ama en son açacağım.
Tamam.
Aa, bunu açmışsın sen. Ha, tamam. Arkadaşlar suluğunu da şuraya. Suluğunu şuraya koyacağım da bu gerçekten zor açılıyor.
Oraya koyma istersen şimdilik. Suluğunu bara koyabilirsin.
Ne?
Bara.
Var.
Şu.
Hı.
Aynen.
Tamam, koydum.
Tamam.
Ay, şuraya koyacağım. Hı, tamam. Ee, heh. Allah. Arkadaşlar tokalar açalım. Açmak çok eğlenceli. Açmayı çok seviyorum. Daha açamadım.
Yandaki bantları çıkartman lazım. Hı hı.
Ay. Hepsini açmak istiyorum. Başka bant var mı? Aa, açtım. Arkadaşlar tokalar buraya. Yüz maskeleri.
Şuradan şöyle indirebiliriz. Aynen.
Yüz maskelerini alayım. Farklı farklı renklerde. Çok güzeller.
Bakalım.
Şöyle. Mor, mavi. Ne isterse var.
Hepsi farklı işler için. Ha, lastik tokalar.
Evet.
Onları da diğer tokaların yanına koyabilirsin.
Yer kaldı mı?
Ben bilmem.
Hemen bunları buraya yapacağım. Bunları buraya yer ka evet, yer kalmış.
Bayağı geniş çekmecesi.
Evet. Bunları evet buraya.
Hmm.
Minik e, ama bu sığmıyor. Bunu nereye koyacağım? Ha, bir tane daha minik var. Minikler de şu kadar arkadaşlar. Diğer miniği de koyayım. Çok tatlı arkadaşlar. Evet ama bunlar... Ah, şunları...
Evet, o zor açılan yeri açarsan oraya onları koyabilirsin çok rahat.
Evet.
Minicik tokalar.
Hani onu da şuraya koyar mısın?
Tamam.
Arkadaşlar bu gerçekten niye bu kadar?
O takılmıştır. Onu hallederiz aslında. Şimdilik o üste koy istersen onları.
Heh, açıldı.
Hı. Takılıyor muhtemelen. Şu mavileri çok merak ediyorum.
Tamam.
Ben açacağım.
Evet.
Evet. Bir müddet sonra ben
Anne. <laughs> Tamam tamam hadi bu taraftan başlayalım.
Tamam.
Senin heyecanını kırayım.
Aa!
Kapatalım. Evet bakalım bakalım. Arkadaşlar saç simi.
Aa, süper. <laughs>
Bantlı ama şimdi birazdan bandını açarım.
Ver bakayım onu. Ben, ben bu arada bakmaya çalışayım.
Hayır bak şuraya gitmiş. Arkadaşlar bu sırada buraya gerçekten kıyafet asabilirsiniz.
Diğer taraf.
Hı?
Şu mavi. <laughs> Ben açayım onu.
Ya anne.
Onu da ben açayım. <laughs>
Oo, burada benim. Ben, ben bunu tahmin ediyorum. Arkadaşlar.
O ne?
Böyle saçını alıyorsun, renklendiriyor.
Bu arada bunu alabilirsin. Ben ona, ona bakayım, ver.
Teşekkürler. Ben, ben, ben bunu açayım.
Tamam, açabilirsen.
Tamam, açıyorum.
Arkadaşlar çok güzel. Hadi bakalım bu hangi renkmiş, çok merak ediyorum. İnşallah mavi çıkar. Hadi bakalım. Merak ediyorum. Mavi çıktı. Arkadaşlar mavi çıktı. Böyle bir şansım olamaz.
Bir denesene.
Tamam. Hadi. Aa,
Aa, çok güzel.
kendi saçıma da deneyeceğim.
Kendi saçını dene.
<laughs>
<laughs> Oldu mu?
Oldu mu?
Bir daha yap.
Oldu.
<gasps> Benimki de.
<laughs>
<laughs> Çok güzel.
Herkesin teker
Şu simi deneyelim.
Dur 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 dur.
Simi çok merak ediyorum.
Tamam.
Bunu böyle böyle bırakalım mı?
E, dur dur. Birazcık daha yapacağım.
Harika. Bayıldım.
<laughs> ee, şunu. Ay bu nerede buraya? Simi şimdi. Şimdi sıra simde. Oh. Kendi saçıma sim yapmayacağım.
Neden?
<laughs> Yapayım mı?
Yok.
Az yapacağım o zaman. Ben çok sim sevmiyorum.
Tamam.
Tamam, bu kadar yeter. <laughs> Ben sim sevmiyorum.
<laughs> Mavi çok güzelmiş ama.
Evet.
O gerçekten çok güzel oldu.
Oo.
Onu çıkarabilirsin.
Hı. Şu kadar kalsın. Tamam. Arkadaşlar çok güzel bir bir o.
<laughs> Kuruması lazım bence.
<laughs> Evet. Ama sim güzel değilmiş. Neyse bir arkadaşlar. Aha. Aha.
Şu neymiş?
O mu? Dur. O.
Ha, notlar falan yazıyor. Çantalarını asmışlar gibi.
Evet. Bu da takılmadı.
Hatam bir şeyden buldum.
Takılmadı.
Tamam, takmana gerek yok.
Ay dur, onu ben açacağım.
<laughs>
Onu en sona saklıyorum.
Ben bir şey buldum.
Tata. <laughs>
Işıklar gerçekten çalışıyor.
Nasıl yani?
Çalışıyor gerçekten. Pili yok mu?
Pil mi takmamız lazım?
Arkadaşlar bu sırada bebeğe bir arkadaş geldi.
Evet. Onu yukarı çek bakalım. Ve artık lambaları da deneyebilirsin.
Deneyelim. Wow. Suyu bir daha dolduralım. Anne istersen suyu sen doldurur musun? Yani istersen de dolduruyor musun? Ha, geçtik. <laughs>
Neyse hadi isteyeyim. Bak bir tane masken düşmüş.
Aa, hemen maskesini koy. Al. Tamam.
Evet. Doldurdum geldim.
Arkadaşlar lolümüzün, lolümüz.
Ben şunu bir denemek istiyorum.
Tamam. Ben de lolümüzün, arkadaş lolümüzün eşyalarını yerleştireyim.
Aa. <laughs> Gerçekten çalışıyor. Işıkları denedin mi?
Evet. Gerçekten çalışıyor. Arkadaşlar
Evet, tanıtmadığımız hiçbir yer kaldı mı? Bence çok güzel yapmışlar. Ben çok memnun kaldım, beğendim. Sen?
ben de arkadaş lol.
LOL için güzel bir stand. Işıkları açar mısın? Evet.
Arkadaşlar çok güzel.
Teşekkür ederiz bunu bize tanıttığın için.
Önemli değil.
Çok beğendik biz. LOL'ler için çok güzel bir stand yapmışlar gerçekten.
Gerçekten.
Güle güle kullan. Arkadaşlar eğer videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp bize yorum yaparsanız, evet kanalımıza da abone olursanız çok seviniriz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Sizi çok seviyoruz.
Hepinizin bayramı kutlu olsun arkadaşlar.
Bayramınız kutlu olsun. <laughs>